Arkadaşlar merhaba, enerji konusundan devam ediyoruz. Bu hafta e, enerji konusunda bağ enerjilerine bakalım. Normalde e, enerji yani delta H'ı bulurken ürünler eksi girenler diyorduk. E, bağ enerjilerinde bu durum tam tersi oluyor. Girenler eksi ürünler, yani kopan e, eksi oluşan şeklinde veriyorlar. E, ama siz bunu girenler eksi ürünler olarak aklınıza tutsanız e, herhangi bir sakıncası yoktur. E, şimdi normalde benim delta H değerlerini verdiğim zaman eksi bir değerlik çıkabilirdi. Atıyorum karbondioksitin size verdiğim zaman değerini işte sallıyorum eksi üç yüz kırk iki diye söyleyebiliyorduk. Bağ enerjilerinde kesinlikle delta H miktarı yani enerjileri eksi olmaz. Her zaman pozitif olur. Buna dikkat edersiniz. Bağ enerjilerinde Lewis yapısını açıyor olabilmeniz lazım. Lewis yapısını dokuzuncu sınıfta görmüştünüz ama tekrar bunun üzerine bir E, genel bir yorum üzerinden ilerleyebiliriz. Bir örnek üzerinden konuşalım. Mesela C H dördün Lewis yapısını açarken karbonun son katmanında e, iki dört diye ayırırsınız. Protonu altıdır. iki dört diye ayırdığınızda son katmanda dört tane nokta, her bir nokta bağ yapıyor anlamına gelecek. C H dördü açtığımız zaman şu şekilde bir Lewis yapısına sahiptir. Zaten eğer şu şekilde bir açılım gerçekleştiremiyorsanız e, size verdiği bağ enerjilerinden aradaki bağ türlerini kopya çekerek bulabilirsiniz. Mesela ben burada e, C H'ın ikili bağ yapmadığını buradaki herhangi bir durumdan görebilirsiniz. C H dördü şu şekilde açtım. Artı diyorum. Kat sayısını yazdım oksijenin iki. Oksijenin bağ yapısı çiftlidir. Şu şekilde O olarak aldım. Zaten dediğim gibi kopya da çekebilirsiniz size verdiği bağ türlerinden. Şu kısım girenler. Ok çizdik. Ürünleri yazalım. Karbondioksit yazarken şu şekilde bir açılım gerçekleştirdik. Artı diyoruz. H iki O'yu açacağız. K sayısı da iki olduğu için şuraya iki dedik. Şimdi entalpi değerini yazarken C H'tan şurada e, girenler eksi ürünler yapıyorduk. İlk önce girenleri toplayalım. bir, iki, üç, dört tane C H bağı varmış. O zaman ben girenleri yazarken delta H'ta dört çarpı, buraya dört demek istedim, dört yüz on dört parantez içerisine aldık. Artı diyorum. Oksijenden iki tane varmış. iki çarpı oksijenin arasındaki bağ türü dokuz, dört yüz doksan sekiz. Şöyle şu kısım girenler kısmı oldu. Eksi diyorum, ürünleri yazacağım. bir, iki tane karbon oksijen arasında bağ varmış.
iki çarpı yedi yüz otuz altı dedik artı karbon, e, hidrojenle oksijen arasında iki tane bağ var. Katsayısı da iki olduğu için iki ile çarptım. Toplam dört oldu. dört çarpı hidrojenle oksijen arasındaki bağ dört yüz altmış dört şeklinde parantezi alıp kapalı parantezimizi yazdık. Buradaki işlemleri tek tek yaptığınız zaman çıkacak olan sonucu ben şuraya yazıyorum. Dediğim gibi siz evde toplama, çıkarma, çarpma işlemlerini pratik haline gelsin diye kendiniz yapın. Ben direkt sonucu yazıyorum. Eksi altı yüz yetmiş altı yani Edirne şıkkıdır cevabımız. Dediğim gibi konu çok basit. Sadece çarpma ve toplama işlemleri biraz uğraştırıyor. Bu işlemlerle ilgili bolca tekrar yaparsanız eliniz hızlanmış olur. Bu şekilde daha rahat sonuçlar bulabilirsiniz. Ee, bana diyor ki aşağıdaki tepkimelerin entalpi derişimlerini bulun. Bağ enerjileri tablosundan yararlanacağız. Tablodan yararlanacağız dediği kısım şu taraf. Buradan yararlanarak yorum yapacağız. Bir tanesini ben yapayım, iki tanesini siz evde uğraşırsınız. Hemen şuraya ilk önce C H, C iki H dördü açalım. Karbonlar arasındaki bağımı aldım. Her bir karbonla eşit miktarda hidrojenle doyurduktan sonra karbon dört tane bağ yapar. bir, iki, üç bağ yapmış oldu. O zaman aralarına bir tane çiftli bağ yerleştiriyorum. Toplam dört tane bağ yapmış olsun. Artı diyorum, oksijeni alıyorum. Şu şekilde bir ayrımı vardı. Katsayısı üç olduğu için üç yazdık. Girenleri yazdık, ürünleri alt tarafa yazıyorum. Karbondioksit aldık. Katsayısı iki olduğu için katsayısını iki yazdım. iki tane de su molekülümüzün Lewis yapısını açtık. Şimdi şu kısımdan yararlanırken ilk önce benim şurada karbon karbon arasındaki bağı tabloda bulduğunuz zaman hemen diyorum ki e, delta H'ı yazalım. Farklı bir kalem kullanalım yine. İlk önce karbonla karbon arasındaki çiftli bağ olan kısmı aldığınız zaman altı yüz yazamadım, şöyle yazalım. altı yüz on beş karbonla karbon arasındaki bağ. Artı diyorum. Karbonla hidrojen arasında bir, iki, üç, dört tane var. dört çarpı dedik. Karbonla hidrojen arasındaki bağ bulduğumuz zaman dört yüz on dört dedik. Parantez içerisine aldık. Hatta şurayı ikili parantez içerisine alalım. Artı oksijeni alıyoruz. üç çarpı oksijenle oksijen arasındaki çiftli bağa baktığınız zaman dört yüz doksan sekiz olmuş oldu. Şurayı da paranteze alıp büyük paranteze aldık. Şu kısım girenler oldu. Ürünleri yazıyoruz. Karbonla oksijen arasındaki çiftli bağa bakıyorsunuz. Bir burada var. Bir de şu kısımda var. Katsayısı da iki olduğu için iki çarpı ikiden dört çarpı karbonla oksijen arasındaki bağ yedi yüz otuz altı olarak tablodan bulduk. Artı dedik. Şuradan bir, iki, katsayısı da iki olduğu için toplam dört tane oksijenle hidrojen arasında tekli bağ var. Oksijenle hidrojen arasındaki tekli bağa baktığınız zaman dört yüz altmış dört şeklinde, şurayı çarpısını biraz geniş yapmaya çalışıyorum. Parantezi aldık. Sonra büyük parantez şeklinde yazdık. Şimdi şu kısımdan dediğim gibi yine ben direkt sonucu yazacağım. Siz çarpma işlemlerini evde üstünü kapatıp kendiniz bir kere uğraşın lütfen. Sonucu yazıyorum şu kısma. Eksi dokuz yüz yetmiş dokuz kilojüllük bir enerji açığa çıkmış olur dedik. Hemen bir sonraki sorumuza bakalım. Bakın bu tarz sorular sizin için daha basit sorulardır. Sebebi ise bağ açısını, e, açılımını vermiş. Sizin herhangi bir Lewis yapısı açmanıza gerek yok. E, burada karbonla hidrojen arasındaki bağ açısını yazmış. Karbonla karbon arasındaki üçlü bağ vermiş. Hidrojenle hidrojeni vermiş. Şimdi e, tepkimenin içerisinde enerji değişimi şuraya veriyorsa bu bir egzotermik tepkimeydi. Delta H olarak dışarıya çıktığında eksi üç yüz yirmi iki demekti. Bu sefer bana delta H'ı vermiş. Delta H neydi? E, bağ enerjisi türünden değerini aldığımız zaman girenler eksi ürünler demekti. Girenlerin bağ enerjileri eksi ürünlerin bağ enerjileri deyip eksi üç yüz yirmi ikiye eşitleyeceğiz. Hemen şu şekilde devam edelim. Şuraya yazıyorum. Eksi üç yüz yirmi iki eşittir. Girenleri alıyoruz. Karbonla karbon arasındaki üçlü bağ sekiz yüz on ikiymiş. Artı dedik. Karbonla hidrojen arasındaki tekli bağa bakıyoruz. Ee, bir buradan bir de buradan toplam iki oldu. iki çarpı dört yüz on altı dedik.
Artı dedik. Şimdi hidrojenle hidrojen arasındaki bağa bakıyoruz. Katsayısı iki olduğu için iki çarpı diyoruz. dört yüz otuz altıymış. Paranteze aldık. Büyük parantez yazdık. Eksi dedik. Şimdi şu kısımda karbonla karbon arasındaki bağ sormuş, bilmiyorum. Onu soruyor bana soruda. X dedim. Artı karbonla hidrojen arasında bir, iki, üç, dört, beş, altı tane bağ varmış. altı çarpı karbonla hidrojen arasındaki bağ dört yüz on altı idi. Şimdi şurayı da şu şekilde paranteze aldık. Yapmamız gereken işlem, şurayı sonucunu bulup şu kısımdan işlemleri yaparak x değerini çıkarmak. Dediğim gibi ben direkt x'i yazarım ama siz evde işlemleri yaparken kendiniz lütfen uğraşın. Hemen ben x değerimi yazdığım zaman şuraya eşittir üç yüz kırk iki çıkıyor olması lazım. Ee, gençler burada dediğim gibi işlem yaptığınız zaman bir kontrol edin. Eksi değerlik çıkıyorsa bir yerde bir yanlışlık yapmışsınız demektir. Çünkü sonucun pozitif çıkması lazım. Bağ enerjilerinde negatif bir enerji değerim yoktur. Hemen bir sonraki konumuz Hess yasasına geldik. Hess yasasını soru üzerinden anlattığım zaman oldukça basit gelecek. Burada demek istiyor ki e, ben tepkimede size çok basamaklı tepkimeler verecek. Aşağı net tepkimeyi yazacağız. E, net tepkimeyi diyor yukarıdaki e, çok basamaklı tepkimeleri e, hangi işlemi uygularsanız uygulayın delta H'a da aynı işlemleri uygulayın demek istiyor. Mesela ben buradaki tepkimeyi ters çevirdiğim zaman delta H'ın işaretini de ters çevirin diyor. Negatifti, pozitif yaptım. Atıyorum ben burayı iki ile çarpıyorsam delta H'ı da iki ile çarpın diyor. Burayı ikiye bölersem delta H'ı da ikiye bölün diyor. Dediğim gibi e, tepkimeye hangi işlemi uyguluyorsam uygulayayım aynısını delta H'a da uygulayayım. E, net tepkimemi yazdığımda aşağı toplamlarını alıyor olmam lazım. Bu kurala da Hess yasası deniyorum diyorum. Hess yasası ile ilgili sorular oldukça basit. Bir tane örnek üzerinden yapalım. Mesela e, tepkimenin entalpilerini bulun demiş. E, tepkimeyi bana şu şekilde vermiş. Dikkat ederseniz burada hepsinin iki ile çarpılmış halini vermiş. Tepkimemde herhangi bir ters çevrilme işlemi yok. O zaman ben buraya delta H'ı yazarken eksi dört yüz çarpı iki diyeceğim. Delta H da oradan eksi sekiz yüz çıktı.
İkinci durumda dikkat edin, tepkimeyi ters çevirmiş. Tepkimeyi ters çevirmiş, herhangi bir çarpma bölme işlemim yok. Direkt ben de tepkimemi ters çeviriyorum işaretini. Artı dört yüz dedim delta H'ına. Üçüncü öncülde ise tepkimeyi bu sefer ikiye bölmüş. Her biri için ikiye bölme işlemi yapıyorsam burada delta H'ı da ikiye bölüyorum. Eksi iki yüz diyeceğim. Hemen şu soruya gelelim. Net tepkimeyi şu şekilde vermiş. Bu tarz sorularda kesin olan kısımlara bakın. Mesela buradaki S O iki. Hangi tepkimede var? Birinci basamakta. Birinci basamakta sağ tarafta ama net tepkimemde sol tarafta. O zaman ben tepkimeyi ters çeviriyorum demek. Ters çevirmem yetmiyor. Bir de S O ikinin kat sayısının da bana iki olduğunu veriyor net tepkimede. Burada bir. Ben burada işlemi hem ters çeviriyorum, yani artı yapıyorum işaretimi, hem de iki ile çarpmış olmam gerekiyor. Hemen şurada ters çevrilip iki ile çarpılmış halini yazıyoruz. iki S O iki ok çizdik. iki kükürt artı iki tane oksijeni aldık. Şimdi şu kısımda yaparken şurayı da aynı şekilde yapıyoruz. Artı iki yüz doksan altı virgül bir çarpı iki dedik. Aşağı geldik. Dikkat ederseniz S O üç burada sağda, burada da sağda. Yalnız burada kat sayısı iki, burada kat sayısı bir. O zaman ikinci tepkimemi sadece iki ile çarptım. Eksi üç yüz doksan beş virgül iki çarpı iki dedik. Şurayı da ters çevrilmeden iki ile çarpılmış halini yazalım. iki kükürt artı üç bölü iki oksijen. Parantez, e, ok işaretini yaptık. iki tane S O üç yazdık. Şimdi net tepkimeyi yazdığınız zaman kükürt burada sol tarafta, burada sağ tarafta, bunlar birbirini götürdü. Burada iki tane oksijen var. Burada üç bölü iki tane oksijenimiz var dedik. Şimdi burada çıkarma işlemi yaptığınız zaman şurada şöyle bir yanlışlık yaptık. Şurayı iki ile çarptık, burayı iki ile çarptık, burayı iki ile çarptığımızda burası sadece üç oluyor. Orada bir matematiksel hata yapmışım. Şimdi şurada iki tane oksijenim, burada üç tane oksijenim var. Buradaki iki tane, buradaki üç tanenin ikisini alır. Burada sadece bir tane oksijen kalır. Şimdi elimde kalanları yazıyorum. iki S O iki artı bir tane oksijen kalmıştı. Ok çizdik. Bu tarafta kalan ise sadece iki tane S O üç. Net tepkimeme benzetmiş oldum. Şimdi burada yapmam gereken tek şey çarpma işlemlerini yaptıktan sonra toplama işlemini yapacağız. Dediğim gibi ben yine direkt sonucu yazacağım. Siz evde kendiniz çarpıp toplayın lütfen. Şu kısımdan sonucu yazayım ben. Eksi yüz doksan sekiz virgül iki şeklinde sonucumuz çıkmış oldu. Hemen bir sonraki soruya bakalım.
Soru mantığımız yine aynı. Yukarıda işlemler yapıp aşağıdaki net tepkimemize benzeteceğiz. Yukarıda işlemler yapalım. C H dört sadece birinci tepkimemde var. İkisi de sol tarafta. Yalnız burada C H dört iki katsayısı, burada bir. O zaman ben diyorum ki bu tepkimeyi iki ile çarpıyorum. iki ile çarptıysam delta H'ı da iki ile çarpmış oldum. Sağ tarafa tek tek yazalım, net tepkimesini belirtiriz. Şunları silelim. Şuraya çarpı iki diyeyim. Şurayı iki ile çarptığımızı belirtelim. iki C H dört artı iki su molekülünü aldık. Ok çizdik. iki tane karbon monoksit artı altı tane hidrojen gazı dedik. Hemen bakıyoruz. Burada alkolüm sadece ikinci tepkimemde var. İkinci tepkimemde de sağ tarafta katsayısı iki. Dediğim gibi buranın o zaman katsayısını iki, buraya da çarpı iki dedik. Hemen yazalım. dört hidrojen gazı artı iki ile çarpmıştık. iki karbon monoksit, iki tane de C H dört O H, C H üç özür dilerim O H dedik. Hemen dikkat ederseniz net tepkimemin içerisinde H iki yokmuş. O zaman H ikilerin birbirini götürmesi gerekiyor. Ben şurada diyorum ki burada dört tane H iki var. Burada altı tane H iki var. Demek ki burada, yani şu sağ taraftaki kısımda iki tane daha H iki olması gerekiyor ki sol taraftaki kısımla birbirini götürsün. O zaman ben üçüncü öncülde H iki miktarım iki ve sol tarafta üçüncü öncüle herhangi bir dokunma gerçekleştirmeyeyim ki H ikiler birbirini götürsün. iki H iki dedik. Oksijeni aldık. Aynen tepkimemizi yazdık. iki tane de su molekülümü yazdım. Şimdi burada gidenleri yazalım. Şu şekilde yaptığımız zaman şunları topladık. altı oldu. Buradaki altı ile gitti. Şuradaki karbon monoksit ile buradaki karbon monoksit miktarları birbirini götürdü. Şu kısımdaki su taneciğim ile bu kısımdaki su tanecikleri birbirini götürdü. Elimde kalanları yazıyorum. iki C H dört artı, burada oksijen kalmıştı. O iki dedik. Burada da alkolüm kalmıştı. iki C H üç O H dedik. Şimdi net tepkimemizi yazdığımıza göre burada da alt alta toplayacağız. Dediğim gibi şunu iki ile çarpmıştık. Şu kısmı da iki ile çarptık. Herhangi bir e, çevirme olmadığı için hepsinin işaretleri aynen kalıyor. Üçüncü öncüle hiç dokunmadığımız için aynı şekilde aldık. Ben burada direkt sonucu yazıyorum ama siz lütfen evde tekrar tekrar söylüyorum. Kendiniz çarpıp toplayın. Sonucu şöyle yapayım, karışmasın diğer işlemlerle. Ee, o zaman buraya dedik ki eksi üç üç yüz yirmi sekiz virgül sıfır sekiz cinsinden almış olalım. Şimdi gençler bu soru konu burada bitmiş oldu. Bir sonraki videomuzda ben soru seçeyim, bir iki tane özgün soru. Sorular üzerinden biraz daha ilerleyelim. Konu oldukça basit. Dediğim gibi sadece çarpma ve toplama işlemlerinizi biraz pratikle geliştirmeniz gerekiyor. E, yapamadığınız sorular e, Deniz Hoca üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Lütfen güzelce kontrol edin. E, yanlışlarınız çıkmasın. Toplama çıkarmada çıkarsa çıkar yanlışınız. Ona dikkat ettiğiniz sürece konu oldukça basit. E, konuyu burada bitirmiş olduk. Bir sonraki videomuz dediğim gibi tekrar söyleyeyim. Soru çözümü yapalım. Soru çözümü üzerinden iyice pekiştirmiş oluruz. Kendinize iyi bakın.